Etrafında mendiller vardı. Eve varınca bu şiiri yazdım. Bunu paylaşayım. Mendillerim var abiler, ablalar. Allısı, pullusu. 3-5 kuruşa satıp ekmek alacağım. Anam hasta benim, babam yok ki. Yüreğim yasta benim, bilmezsiniz. Kış erken çaldı kapımızı. Bir tokat gibi savurdu yuvamızı. Mendiller var bir tokata, satılmayınca yüreğime atılan, ekmek gibi yuvaları ısıtan, ana gibi bildiğim mendiller var. Ananız oldu mu sizin? Başucumda ağladı mı koynunuzda? Yıldız döktü mü çaresizliğe? Sizden başka sevdi mi, terk etti mi hani? Mendillerim var abiler, ablalar. Yüzümde ezikliğim. Ramazan gelmeden iyileştirmeliyim. Anam gurur duymalı, dua etmeli. Sahura ocağımız tütmeli. Bir dilim ekmek, biraz peynir. Mendillerim var abiler, ablalar. Hastalığa, açlığa, varlığa ya da yokluğa, şu yaşıma, kaderime mendiller var. Parasına değil, artık istemem, vallahi istemem. Bir ekmeğe, bütün mendillere bir ekmek. Yeter ki, yeter ki anam iyileşsin. Anam iyileşsin.
İsa'yı göndermiyoruz. Etek sarı sen etekten sarısan lele sarısan. Etek sarı sen etekten sarısan aye sarısan. Kurban olam beydağının karısan, karısan. Kurban olam beydağının karısan, karısan. Sordum sual ettim kimin yarısan, Daye yarısan. Sordum sual ettim kimin yarısan hele yarısan. Ben sormadan dolu gibi dökülü, dökülü. Ben sordukça gözlerimden yaş gelir, yaş gelir. Bir köylek döktüm kolu düğmeli lele düğmeli. Bir köylek diktirdim kolu düğmeli lele düğmeli. İnsan kaderine boyun eğmeli, eğmeli. İnsan kaderine boyun eğmeli, eğmeli. Deli gönül bir kötüye bağlama, bağlama. Deli gönül bir soykaya bağlama lele bağlama. Sevdiğim yar Malatya'ya değmeli, değmeli. Sevdiğim yar Arguvan'a değmeli lele değmeli. Evet, kısa bir şey ve böyle bir açış daha isteyeyim arkasına. İsa'dan bir şiir daha alacağım, ondan sonra İsa'yı oynayacağım. Bir beyaz mendil arkasına halay yapacağız, haberiniz olsun. Evet, ben ne mahşerler yaşadım istiyorum İsa'dan. Çok güzel bir şiirdir. Yok, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Önce ufak bir açış, İsa okusun, ondan sonra bir beyaz mendile girelim. Evet, İsa Karatepe'yi tekrar alalım buraya alkışlarla. Evet. Bir şiir daha alalım kendisinden.
Ayrılığa dair bir şiir okuyalım.
Senin o sol göğsünün altında yatan kalp değil, taştır be, taştır insafsız. Sen Arap kısrağı, bense küheylan. Peşinden koştur ha, koştur insafsız. Bakışın gücünü bende mi sınar? İnlesem azarlar, ağlasam kınar. Sen ceylansın diye gözlerim pınar. O yüzde yaştır be, yaştır insafsız. İçimde cevapsız kalan bir merak var. İki yay altında binlerce ok var. Ava mı çıktın ki bu kadar çok var? O nasıl kirpiktir, kaştır insafsız. Tercüman olmaktan aciz halime. Osmanlı dilinde 100.000 kelime. Bir şarap kadehi verdin elime. Unuttuğun ekmektir, aştır insafsız. Aştır insafsız.
Evet, alkışlıyoruz İsa kardeşimi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Gerçekten çok seviyorum kendisini. Benim kıymetli arkadaşım, kıymetli dostum. Onun da çok güzel kitapları var, güzel şiirleri var. Sevgili İsa Karatepe olarak tabii ki takip edebilirsiniz diyelim. Bir beyaz mendil
Bay bay.
koydun git. Elektrik gitti.